Gelsenize ya.
Ay dur ben dayanamıyorum.
Heh. İşte bura. Burası işte.
Burası mı? Ha? Burası mı?
Evet. Nasıl?
Yani ben biraz daha farklı hayal etmiştim ama.
Ya ne hayal ettin acaba ya? Bence burası olur. Ha?
Ya hayır hayır, burası olur. Burası çok güzel olur.
Evet, biraz rutubet kokuyor, onu da aç. Aç bak.
Ay tamam açarız camı.
Heh.
Hava alırız.
Heh.
Ne var temizlerim de. Oh tamam. Esiyor da ha.
Değil mi? Olur mu? Burada kalır mısın?
Kalacağım. Mis gibi.
Yani kolye bulunup konak satılamadığına göre.
Avukat dedi ki iş olsun ev olsun gerisi bende. Yani amcam dava açmayacakmış öyle dedi.
Ha. İyi, o zaman evi hallettik. İşi de halledeceğiz. Tamam, halloldu bu iş. Halloldu.
İyi. Tamam temizleyelim burayı. Temizlik malzemesi alayım.
Aynen, aynen. Kap getir.
Sen de gel.
Ha?
Temizlik malzemesi getirelim.
Ha, aynen. Hadi, hadi, hadi hızlı olalım.
Ya.
Gelsin.
Ne?
Gel. Gel. Al.
Ne bu? Mektup mu yazdın?
Mektup yazdım. Salak.
Ha, hasılat. Bir şey kalmamış bunda.
Sana dedim avukat pahalı dedim.
Ha. Bununla dükkanı açamayız ki.
Bir daha açılış yapalım Atakan.
Ha, açalım Altan, açalım. Aynı dükkanı 38 kere açalım. Oldu.
Yapalım yani. Benim aklıma başka bir çare gelmiyor. Ay sonu geldi. Bu ay bedava ama bir sonraki ay biz kira ödeyeceğiz. Daha iyi bir fikrin varsa söyle.
Yani dükkanı açmak için para lazım. Para için dükkan lazım. Vallahi çıldıracağım artık ha. Şeytan diyor annenin lafına uy.
Ne lafı?
Ya annem işte sabah sabah yine öyle her zamanki gibi konuştu bana. Diyor ki bak Vildan'ın diyor küçük diyor nikahlanıyor diyor. Vildan'ın diyor taktığı bütün altınlar diyor geri dönüyor diyor. Sen de diyor eğer diyor şey yaparsan diyor sana da diyor döner diyor. Değil kahve dükkanı açmak, kahve zinciri kurarsın diyor. Annem işte.
Vildan'ın küçüğüyle mi nikahlanmak istiyorsun Atakan?
Altan benim dediğimden sen bunu mu anladın?
Evet.
Ya benim Vildan'la ne alakam var? Ben bizi diyorum.
Biz
Şimdi biz seninle hani bir aramızda anlaşıp bizimkilere şey göründük ya. Şimdi de diyorum ki acaba yine aramızda anlaşsak da onu daha ileriye, işte daha ileri bir boyuta taşısak da aramızda anlaşıp sonra ben kahve dükkanını açsam sen en büyük hayalini gerçekleştirsen. Neydi senin hayalin?
kız boks okulu açmak.
Heh, kız boks okulunu açsan, ben de şu dükkanı açsam, borçlarımızı ödesek. E'si işte 3 ay. Çok değil, 3 ay. En geç 5 ay sonra şey yaparız. Yine aramızda anlaşırız. Yürümedi deriz.
Yürümeyen ne?
Yürümeyen işte bizim ilişki diyeceğiz onlara. Senle ben.
He.
Yani işte bizim senle ben. İşte evlilik.
Ya.
<laughs>
Ne?
Değil mi? <laughs> Evet gibi bir fikir geldi aklıma ama
Yok.
değil mi? Çok saçma, evet. Yani işte <laughs> insanın aklına işte her şey geliyor. Yani annem öyle deyince ben de işte çaresizlikten öyle düşününce işte ondan yani.
Çaresizlikte oluyor demek, evet.
Hayır hayır, çare düşündüğüm için. Yoksa şey yani saçmalıyorum işte. Diyen gitti zaten. Özür dilerim.
Eyvallah.
Dükkanın şeyi için aklımda işte plan.
Pardon.
Efendim!
Motor sizin mi acaba?
Benim.